Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Bunu ayrı bir video çekeceğim. Öncelikle bayramınız kutlu olsun. Şimdi burada önemli bir durum var. Jeffrey Marwan video yapmış lan derim, ne olmuş bu? Şu an yeni hesap açtığınızda size kurulu ilk 11 veriyordu. Bondri 1'e yoktu ama güzel oyuncular vardı içinde. Latin'de işte Radunga, ne derler onun adına? Full Metal Phantom olan Fes Natureza, Fes geçen yıl bu zaman gelen Yeşil Hino, Salinas falan böyle iş yapan oyuncuların olduğu festival. Rivaldo yok, Yeşil'de vardı o. Bir takım vardı Latin, bir de DC Genzo. Kırmızı işte Fest Aoi, Fest Hyuga falan olan bir de Japon takım vardı Ishizaki. Club artık ne kadar bir cimrileştiyse onu da kaldırıyor. 2023 yılının Nisan 28'deki güncelleme ile birlikte hala bir haftanız var. Haftaya gelecek güncelleme bu. Bakalım gününe bugün. Haftaya gelecek güncelleme ile bakın 28 Nisan takım beginner takımı vermeyeceklermiş başlangıç yeni hesap açana. Dream Pot transferi de vermeyeceklermiş. Yeni gelen madalyaları ve login bonusunu da kaldıracaklarmış. Takım aldın aldın, almadın alamazsın diyor. Alanlar da madalyaları kullanacakmış. Yani Club bu sene reroll alanlara, şimdi nasıl diyeyim, reroll alan ya da açan oluyordu mesela. Kışın öyle olmuştu. Adam alıyordu DC Genzo'lu takımı. Bir iki festivali buluyordu mesela, nasıl diyeyim size. Michael, Misaki banner'ı atıyor, reroll atıyor. 50 DB'ye Michael'ı buluyor ya da Misaki'yi. Ona göre takımın üstüne gidiyordu. Gidiyordu, atıyordu bir Japon banner'lara. Oradan Aoi var, o var, bu var. Tamam mı? Topluyordu bir şey.
Onu engelledi. Yani Club güzel hareket mi yaptı bence? Bilmiyorum ben. Ben o kadar diyeyim. Benim eski hesabım var. Reroll silmiştim. Bunu geçiriyorum diye 2 ay oldu. Yani ben yeni bir reroll açarım. Büyük ihtimal. Onda idere var 20 tane de. 15 mi 20 mi? Yaramaz arkadaş. Ya da ondan login alırım. Şimdi ben ona takımı alsam zaten o takım ama o takımda festival Ishizaki falan var. Bence yeni bir hesap açıp takım almak, çiçekleri biriktirip kışa gitmek daha mantıklı. Yani mevcut bir hesabınız varsa, telefonunuz varsa yedekte oyunu zar zor da olsa açan, bence yeni bir hesap açılıp o telefonda tutulup sadece günlükler falan alınıp login bonus bir şeyler yapılır diye düşünüyorum. Videoda bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bunu yapmanız lazım. O oradaki kartlar ileride bir rework kalır. Çünkü güzel kartlar. Ishizaki de alır bence. Genzo almaz ama Ishizaki, Aoi ve Hyuga belki ileride rework kalır. Öteki tarafta ise Hino alabilir. Natureza'nın skill'i çok değerli. Ben büyük ihtimal Latin'i alacağım. Debuff Radunga kartı çöpek yaptılar. O kart yani o 12-13 bin statlarla daha da bir şey demiyorum. İyi günler.